Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle Play Store'ye Proton VPN yazıp indiriyoruz. VPN indirdikten sonra açıyoruz. Sonra konuk olarak ilerle tuşuna basıyoruz. Sonra bağlan tuşuna basıyoruz. Sonra Google'a Roblox indir yazıyoruz. Sonra en üsttekine tıklıyoruz. Sonra karşımıza Roblox indir tuşu çıkıyor, buraya tıklıyoruz. Sonra karşınıza Aptoide diye bir uygulama çıkıyor, indir basıp indiriyorsunuz. Ben daha önceden indirdiğim için tekrar indir yazıyordu. Uygulama indikten sonra yükle basıp indiriyoruz. Şimdi aç tuşuna basıp açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra arama yerine Roblox yazıyoruz. Ben önceden yüklediğim için ben de aç yazıyoruz, sizde kur yazacaktır. Evet, şimdi Roblox açıldı gördüğünüz gibi. Evet, artık rahatça oynayabilirsiniz.